Merhaba arkadaşlar. Bugün size 5. seviye sihirbazların muhteşem gücünü göstereceğim. Gördüğünüz gibi 50 tane sihirbaz 5. seviye saldırı yapacağım bir tane. Ben bunu bulana kadar kaydı durduracağım. Evet arkadaşlar, bir tane bulduk gibi. Şöyle bir bakalım. Evet, buna saldırabilirim. Evet, sihirbazlar. Şuradan salıyorum. Hangi ara kristal olmuşum ya? Neyse arkadaşlar, bir dahaki sefere görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın.